Canlar, Gökçeada Cemevi Yönetim Kurulu üyemiz Hasan Hüseyin Kara'nın sevgili ve saygıdeğer eşi Şadiye Yusufoğlu Kara on dört Temmuz iki bin yirmi tarihinde Hakk'a yürümüştür. Adamıza getiren naaşı on altı Temmuz iki bin yirmi tarihinde dedelerimiz Süleyman Metin ve Hayati Dal tarafından yapılan Türkçe dualarıyla defnedilmiştir. Bugün defnedilişin üçüncü günü. Sevenleri olarak bir araya geldik. Hoş geldiniz. Bugün bizleri yalnız bırakmadığı için eşi ve kızı adına teşekkür ederim. Lokma duası yapmak üzere Süleyman Metin dedem ve Hayat dedeme söz veriyorum. Buyurun dedem.
Evet canlar. Bizde hitap şekli can olarak söylüyoruz. Hepimiz can, e, erkek kadın ayrımı yapmadan. Burada bir farklılık nedir? E, dualarımızı Fatiha dahil Türkçe okuyoruz. E, Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin e, bilmediğiniz lisanda e, dualara katılmayın. Çünkü sizin de amin ve Allah Allah demeniz gerekiyor duaya katılmanız. O Hünkar Hacı Bektaş'ın söyleminden dolayı biz bunları bugün şey yapıyoruz. Şimdi erkanımızın üç yemeği var bizim adetlerimizde. Ee, üçünde Hak Muhammed Ali adına, üçler adına bir hayrına bir yemek veriyoruz cenazelerimizin. Diğer bir de kırk yemeğimiz var. O da Hazreti Muhammed Efendimizin bizim işte şeyimizde, inancımızda kırklar diye bir meclisi var. O kırklar adına kırkıncı günü yemek veriyoruz yine o hayrına. Bir de işte Fatiha'mızın Türkçe okuyoruz. Arapça, Türkçe şeye uyarlanmış, cenazeye uyarlanmış bölümleri var. Burada tabii bunu izah etmemin sebebi bazen işte şu mu eksik oldu, bu mu fazla oldu gibi bir niyetimiz yok. Niyetimiz burada işte Hasan Hüseyin canımızın bize verdiği yetkiden dolayı biz de dualarımızdan onun şeyine katılmış oluyoruz. Esirgeyen bağışlayan Allah'ın adıyla o yücedir, uludur, tektir. Ya Rabbim yalnız sana tapar, sende medet dileriz. Allah'ım bize Nebi, Veli ve Asi olarak gönderdiğin uluların, erenlerin yüzü suyu hürmetine kusurlarımızı, eksiklerimizi bağışla. Hakka yürüyen Şadiye canımızın mekanını nur eyle, nur yerine cennet eyle. Yüce Allah'ım senin varlığına, keremine, lütfüne sığınıyoruz. İki cihanda senin rızana teslim olmuş Şadiye canımızın ruhunu, birliğini, dirliğini e, kendi dergâh-ı haline yazmış olsun. Evet, Cenab-ı Hak diyor ki her Can ölümü tadacaktır. Sonra bize döneceksiniz. Bu dünyada gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayırlı dua kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söylemeye dilimizi. Hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile. Bizi bir asan veçile, yuyanlara selam olsun. Azrail alır canımızı, kurur damarda kanımız, yüyücüyle kefenimizi saranlara selam olsun. Sela verilir kastımıza, gider olduk dostumuza, dua için üstümüze duranlara selam olsun. Dünyaya gelenler gider, ergiz gelmez yola gider. Bizim halimizde haber soranlara selam olsun. Yunus Emre söyler sözün, yaş dökülmüş iki gözüm, bizi bilmeyen ne bilsin, bilenlere selam olsun. Ya ilahi Yaradan, senin keremine, lütfüne sığınıyoruz, merhametin sonsuzluğuna sığınıyoruz. Canımızın ruhunu du cihanda Ehl-i Beyt hanedanında ayırma. Ya ilahi taksiratını affeyle. Varsa günahlarını bağışla. Her canlı gibi Şadiye canımızı da senin ilahi emrine uyarak ruhunu yüce olan senin keremine teslim etti. Hayatta kalan kederli ailesine, sevenlere, dostlarına sabır ihsan eyle. Ya Rabbim onları darda zorda bırakma. Ayrıca burada şu anda senin rahmetine, keremine, ululuğuna sığınan canların dualarını da kabul eyle. Ya ilahi bu canımızın ruhu ile birlikte hazır bulunan bütün canlarımız da geçmişlerini, ruhlarını şad eyle. Ya ilahi duası bizde, kabulü sizde olsun ya ulu Yaradan. Fatiha suresini. Bismillahirrahmanirrahim. Huda hakkı için kalma günahlara eleman mürvet. Elhamdülillah didar hakkı için kalma günahlara eleman mürvet. Rabbül Alemin Ali el Mürteza, Errahman Rahim çektirme ceza. Hasan Şah Hüseyin lütfeyle bize kalma günahlara eleman mürvet. Maliki Yevmedin'de ilmi buldum. İmam Zeynel'de bir himmet aldım. Bakır Cafer'de tecelli kıldım. Kalma günahlara eleman mürvet. İyyâkene budun Musa-i Kazım, inakene sayın benim niyazım. İmam Rıza'ya doğrudur özüm, kalma günahlara eleman mürvet. İladen sırat-ı müstakinin taki, sırat-ı lezin Ali el naki, yerin gögün arşın kürsün direği, kalma günahlara eleman mürvet. Enementu aleyhim geçmeden yetiş, ecel şerbetini içmeden yetiş, askeri gam gusa basmadan yetiş, kalma günahlara eleman mürvet. Gayri mabudun aleyhim bir ismin şah, felahedin ömrünü merdani maha, biz de varınca ulu dergaha, kalma günahlara eleman mürvet.
on dört Masum-i Pak, on iki Nazır, üçler, beşler, kırklar, yediler hazır. Kul ümmetim der ki bizler de özür, kalma günahlara eleman mürvet. Şimdi e, erkanımıza göre yanımızda Hayati Baba var. Ben Seyit olarak Hazreti Muhammed e, ve Ehl-i Beyt soyunun işte Seyit olarak tanımlanıyor. Bir de babalarımız var, yani Euro erken bakımında e, erkanımızı sürdüren. Şimdi birkaç şeyde e, Hayati dedeme, babaya veriyorum. E, sabırla bizi dinlediğiniz için var olun, sağ olun. E, Cenab-ı Hak hepinizin huzurunu, varlığını, birliğini, dirliğini daim eylesin efendim. Eyvallah.
Bismillah, Allah Allah. Yüce Rabbim sen bu akşam bizlerin gönüllerimizin birliğini sağla ya Rabbi. Senin hakikatiniyle gönüllerimize, düşüncelerimizi nurlandır ya Rabbi. Bizleri senin gerçekliğine ulaşanlardan eyle ya Rabbi. Zorda kaldığında Hazreti İmam Ali'yi çağır. O Ali ki üstün niteliklere sahiptir. Tüm sıkıntı ve güçlüklere karşı ondan medet dile. Dile ki yardım göresin, dile ki mürvet bulasın. Yüce Yaradan'ın kutlu ışığı aşkına ya Allah, ya Allah, ya Allah. Şanlı Resul'ün aydınlığı aşkına ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Kutlu velayetin aratıcı nuru aşkına ya Ali, ya Ali, ya Ali. Himmet eyle ya Fatma, ya Fatma, ya Fatma. Himmet eyle ya Hüseyin, ya Hasan, ya Hasan, ya Hasan. Himmet eyle ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. Yoktur Ali'den güçlü yiğit ve bulunmaz Zülfükar'dan keskin kılıç. Ey gazi, ey şehit, ne kutludur ol Mürteza aşkına edilen gaza. Ey gazi, her türlü beladan koru bizi. Ey Rabbimiz, münkire karşı tığ teber, mümine zulmeden olsun heder. Yoktur Ali'den güçlü yiğit ve bulunmaz Zülfükar'dan keskin, eğriyi doğrultan düzgün kılıç. Ey gazi, ey şehit, şüphesiz Ali'dir şanlı yiğit. Bu okuduğumuz Ali Nadir duasının azameti, fazileti, kerameti, hürmeti hakkı için bizleri her türlü kazalardan, belalardan, kötülüklerden uzak eyle ya Rabbi. Esirgeyen bağışlayan Allah'ın adıyla, Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti Muhammed Mustafa'ya, Ali el Murteza'ya ve onların evlatlarına olsun. Vahdetin sırrına ereyim dersen, vücudun şehrine gireyim dersen, tüm varlığı aynı göreyim dersen, önce kendi özünü bilmen gerek. Kentü kensin sırrına ermek için, tüm alemi kendinde görmek için, hak sende olduğunu bilmek için önce kendi özünü bilmen gerek. Eğer can gözünü açmak istersen, sıratı burada geçmek istersen, tüm cihanı aynı görmek istersen, önce kendi özünü bilmen gerek.
Enel hak sırrına erişmek için, hakkın birliğine ulaşmak için, tüm yaradılanı bir görmek için önce kendi özünü bilmen gerek. Hakkı baba hakkı bileyim dersen, hakka hak el yakın olayım dersen, sen kendi kendini bileyim dersen, önce kendi özünü bilmen gerek. Hata ettik, noksandır işimiz, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Hak Muhammed Ali'ye bağlıdır başımız, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Hasan Hüseyin Balkiyan Nur ise, İmam Zeynel Abidin gizli sır ise, özümüzde benlik var ise, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Muhammed Bakır'ın izinden çıkma, yükünü Cafer'den tut gayriye bakma, hatıra dokunup bir gönül yıkma, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Sevmişim sevdiğim Musa-i Kazım, Şah İmam Rıza'ya vardır niyazım. Eksiklik noksanlık hep kusur bizim, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Muhammed Taki'nin neyinden kana, Aliyel Naki emeğimizi vermeye zaye, ettiğim kem işlerde bethuye, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Hasan-ül Asker'in gülleri bite, Mehdi gele gönlümüzün gamını ata, ettiğim yalan gove gıybete, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Hatayı der ki Bağdat Basra, biz de kaldık kötü asra, ya Ali cömertsin kalma kusura, tövbe günahlarımıza estağfurullah. Araf suresi otuz dördüncü ayette der ki, her topluluğun insanın takdir edilmiş bir ömrü vardır. Onların ömrünün sonu geldiğinde ne bir an ertelenebilir ne de öne alınabilir. Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayette her bir ölümü tadacaktır. Yaptıklarınız mükafatını eksiksiz verilecektir. Esirgeyen bağışlayan Allah'ın adıyla. Söyle ki gündüz gece Tanrı tek Tanrı yüce. O doğmaz doğurmaz, kimse ona denk olmaz. Esirgeyen bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd evrenler sahibi yüce Allah içindir. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak o da hesap soracak. Tek sana tapan senden medet umanlarız biz. Sapıtmışların yolundan koru, doğru yolundan ayırma bizi. O yol kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoludur. Sen bizi senin hakkı cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Ey yerleri gökleri yaratan yüce Allah'ım, hakkı görmüş olan Şadiye Can'ın dünyada bilerek veya bilmeyerek yapan on yedi kemerbestlerin, kırkların ervahı soya aktığı için sana ibadet eden salih kullarının safına nail eyle ya Rabbim. Bu evreni yaratan yüce Allah'ım, yapmış olduğumuz bu duaları Ehl-i Beyt'in, on iki imamların, erenlerin, evliyaların, Kerbela şehitlerinin, Atatürk ve silah arkadaşlarının insanlık için canını feda eden şehitlerimizin ruhlarına da bağışlıyoruz. Sen ilahi makamında kabul makbul eyle ya Rabbim. Ulu Tanrım, şu anda burada bulunan bu duaya katılan kardeşlerimizin ailelerinden hakkı görmüş olanların da ruhlarını bağışlıyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim.
Ey yüce Allah'ım, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin yüzü su hürmetine bizlere ciğer acısı verme, sıkıntılara sokma, haksızı, yolsuz, yolsuzu yolumuza çıkarma, ahiretimize hayırlı getir. Hakka yürümüş olan Şadiye canımızın ruhu şad, mekanı cennet olsun. Lokmaları makamı vardı kabul olsun. Allah eyvallah gerçeği. Hü.
Bismillah Allah Allah. Şah Hüseyin'in sevgisi, Hak Muhammed Ali'nin birliği, Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin fazileti, hazır bulunan cemaatin üzerine olsun. Halil İbrahim bereketi ev sahibimizin kesesine olsun. Yiyenlere nur iman, yedirenlere delil olsun. Cenab-ı Hak vücudunuzda sağlığı, gönlünüzde sevgiyi, ailenizde birliği eksik etmesin. on iki imamlar, on dört masum paklar yar ve yardımcınız olsun. Gerçeği mümine yar. Eyvallah.